Şimdi üç aylar girdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir nenecik geldi. Ya Resulallah dedi, sen bu üç ayların Recep ayında Şehrullah demişsin. Allah'ın ayıdır, çok kıymetlidir demişsin. Ve bu ayda oruç tutmayı tavsiye etmişsin. Ya Resulallah, ben ihtiyar, acuze bir kadınım. Ben farz Ramazan orucunu zor tutuyorum. Yani ben ne yapayım? Başında üç gün tut demiş Peygamber Efendimiz Aleyhisselam. Ortasında üç gün tut, sonunda üç gün tut. Kaç oluyor o zaman? He? otuz mu oluyor? otuz mu oluyor, dokuz mu oluyor? Başında üç gün, ortasında üç gün, sonunda üç gün. Kaç gün oluyor? doksan gün. Onunla çarpılıyor ya Semih ya. Ya Allah de. Kadın böyle deyince Peygamberimiz Aleyhisselam, o hanımefendi annemiz dedi ki ya Resulallah ben hastayım hasta, yaşlıyım yaşlı, şeker var, tansiyon var, kalp var. Ya hani hep sıralarız ya. Ya ben bu oruca üç gün üç gün dayanamam. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başında bir gün, ortasında bir gün, sonunda bir gün tut buyurdu. Başında bir gün, ortasında bir gün, sonunda bir gün tut. Ne oluyor o zaman? Bir ay oluyor işte. Onunla çarpılıyor ya. Ah ya Rabbi. Hiç kimseye taşıyacağından fazlasını teklif etmiyor. Ben o kadar da tutamam deseydi tutma diyecekti Peygamberimiz Aleyhisselam.